Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu'na eski başkan Aziz Yıldırım'la mevcut başkan Ali Koç arasındaki tartışma damga vurdu. Sarı lacivertlerin efsane başkanı Aziz Yıldırım kürsüye gelerek Eylül ayında yapılması planlanan olağanüstü seçimli genel kurulun camiaya zarar vereceğini savunarak bu kararın gözden geçirilmesi gerektiğini söyledi. Aziz Yıldırım kulübün açıklanan borç miktarı hakkında da eleştirilerde bulunarak sözlerine şöyle devam etti.
Şimdi divan kurulu nedir? Yüksek Divan Kurulu nedir? Okuyorum tüzükten. Yüksek Divan Kurulu kulübün danışma kurulu olarak kulübün gelişimini ve geleceğini ilgilendiren idari, mali, hukuki, sportif ve sosyal konularda mevzuat, bütçe ve tüzük hükümleri çerçevesinde yönetim kuruluna tavsiyelerde bulunur. Yönetim kurulu tarafından her 3 ayda bir verilecek faaliyet raporu ile denetim kurulu raporunu görüşür. Denetim kurulu raporu verildi mi? Geldi, ne dediler? Yetiştirdik. Ben Aziz Yıldırım, 1990 yılında rahmetle andığım Metin Aşık yönetiminde yönetim kurulu üyesiydim. Daha sonra Sayın Güven Sazak rahmetli, Sayın rahmetli yine Hasan Özaydınlı, ondan sonra Ali Şen dönemleri ve arada olan bütün başkan ve yönetim dönemlerinde ve sonra 20 sene Aziz Yıldırım döneminde hiçbir zaman divana denetim kurulu raporu gelmeden o divanı yapmadık. Bu 7 senelik dönemde Ali Bey ve arkadaşların döneminde ikinci. Biz güçlü olmak kazanmakla olur. Futbolda kazanamasak başarılı olamayız. Bu sene sonu itibaren 6 senelik bir şampiyonluk farkımız var. 2 senesi benden dolayı geliyor. Kabul ediyorum. 4 sene geldi. Bakın bizim derdimiz Eylül ayında yapılacak kongre değil. Bunu iyi bilin. Anlatacağım şimdi. Ya Eylül'de kongre olmuş, Ali Bey başkan devam, Aziz Yıldırım başkan devam, biri geldi başkan devam. Bizim sorunumuz o değil. Biz 10 sene gerideyiz şu anda. Bu şekilde devam ederse seneye de biz bugün geldim bu konuşmayı gelir burada yine yaparım. Haberiniz olsun. Ben beklerdim ki sizlerin bu denetleme kurulu raporu okunmadığı için burayı terk etmenizi. Bugün borç 25 milyar mı?
Şimdi bak size çok enteresan şeyler anlatacağım. Getirdim hepsini. Belgelerle özellikle geldim. Yine daha diyorlar ki 612 milyon euro Aziz Yıldırım borç bıraktı. Bunu yapmışsam ben şerefsizim. Bunu söyleyenler de şerefsizdir. Gelsinler buraya. Gelsinler bak burada kağıtta aynı şeyleri söylüyorlar. Aynı şeyleri tekrar ediyorlar. Tek tek anlatacağım. Hepinizden lütfen anlayın ama. Lütfen anlayın. Ondan sonra değil ki Aziz Yıldırım yalan söylüyor. Bana söyleyin ya. Geçen sene Sayın Ali Koç'la televizyonda konuşmadık mı? Ben 300 milyona bütün mal varlığını satın alıyordum. Ali Bey de heyecanladı. Ben salonda dahil, hariç onun içine dahil, paranın içine dahil deyince olmaz dedi. Kapattık konuyu. Bir oyuncu 2013'te 14'te bizim değerimiz, futbol takımının değeri 144 milyon filan euro. Bu son zamanda değer işte 200 mü 300 mü ne öyle bir rakam söylediler. O kadar fark. Ama biz <laughs> 2013-14'te şampiyonduk. Onu unutmayın. Biz ufak paraydı, az paraydı ama Fenerbahçe şampiyon oldu. Fenerbahçe'nin kongresi, Fenerbahçe hayırlı olsun. Fenerbahçe'ye bir şey kazandırmayacak olanlar, ben olduğum müddetçe Fenerbahçe şampiyon olamaz diyenler aday olmamalı. Saygı saygılar.
Ali Koç'un yeni sezon öncesinde kendi locasını Aziz Yıldırım'a vereceğini belirtmesinin ardından Aziz Yıldırım yerinden kalkarak kürsüye geldi ve Ali Koç'un elini sıktı. Ardından Sarı Lacivertlilerin ekonomik durumuna dair yapılan eleştirilere de cevap veren Ali Koç konuşmasına şöyle devam etti.
Başkanım teşekkür ederim. Çünkü Aziz Bey'in konuşmasını 28 konuşmacıdan sonra cevaplamak hem salon boşalabilirdi hem de biraz havada kalabilirdi. Başkanım öncelikle tarzınızdan hiçbir şey kaybetmediğiniz için çok mutlu ettiniz beni. Umarım eteğinizdeki taşları da dökmüşsünüzdür. Bunlara da müsaadenizle cevap vereceğiz. Ama bazı cevaplarımda 7 yıldır hiç vermek istemediğim ama mecbur bıraktığınız için verecek cevap olacaktır. Sayın Başkanım, şunu size söyleme ihtiyacı duyuyorum. Öncelikle Fenerbahçe'nin ta kendisi olarak size bunu söylüyorum. İçiniz rahat olsun. Sizin döneminizin aksine siz zaten biz bakkal gibi yönetiyoruz lafını ettiniz. Çok daha kurumsal yönetiliyor. Uluslararası muhasebe sistemlerine göre yönetiliyor. Her şey şeffaf, her şeyin hesabı verilebilir. Kulüpte zaten 2014 öncesi hiç data bile yok. Hiçbir şey tutulmamış. Dolayısıyla o konuda içiniz rahat olsun. Finansal konuları konuşmaya gelince Yani şaşırmadım ama tekrar üzüldüm. Çünkü hakikaten çok uzaksınız bu konulardan. Yani size bir şeyler söylüyorlar. Tam anlamadan yarım yamalak milyar, euro, dolar, TL, milyon geçmişte de oldu. Onun için yani ben bunları konuşacak kendimi aynı şeyde görmüyorum frekansta. Zira biz dünya çapında dört büyük dediğimiz denetim firmalarını her şeyi incelettik. Her şey apaçık ortada. Bunu ister kabul edin, ister kabul etmeyin. Gerçek budur.
Finansal konulara açıklık getiren Başkan Ali Koç, ardından eski başkan Aziz Yıldırım'la olan görüşlerini paylaşarak sözlerini noktaladı.
Keşke ilişkimiz eskisi gibi kalsaydı. Ama siz, ben Fenerbahçe'nin ta kendisiyim, ben Fenerbahçe'yim. Fenerbahçe'yi ben yarattım ruh halinden çıkmadığınız müddetçe sizin için de ve daha da önemlisi Fenerbahçe'miz için de çok zarar verecek noktalara geleceğiz. Siz bana ne derseniz deyin, siz benim kalbimde de gönlümde de efsane başkan olarak kalacaksınız. Çünkü sizin ruh haliniz değişken, hal ve tavırlarınız olabilir. Büyümüşsünüz, sineye çekeriz ama Fenerbahçe'ye yaptıklarınızı hiçbir zaman kimse inkar edemez.